Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte armut ağacı buduyoruz. Ağacımız yarı budur ve dört yaşında. Ee, kısmen şekil budaması yapacağız. Ee, ağaca şöyle bir baktığımızda hemen ben size ne gördüğümü anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ağaç kendine şekil kazandırabilmek için bu yıl fazla sürgüne yatmış. Hemen şöyle göstereyim. Bakın, e, bu dal ve bu dal, lider olan dal, ikisi yarışıyor. Şöyle tepeye baktığımızda e, ikisinin yarıştığını, lider olma vasfını e, ele geçirmek istediklerini görebiliyoruz. Birkaç tane dal çıkaracağız. E, gövdede bir kalabalık var. Gövdeyi temizleyeceğiz. Hemen kısaca anlatalım. Öz bir bilgi sunalım sizlere. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bahsetmiş olduğum dalı hemen çıkarıyoruz. Unutmayalım ki her videomda bahsediyorum. Her meyve ağacını saat on ve saat iki yönünde açmamız lazım. Ee, unutmayalım ki ne taraftan bakarsak bakalım e, o dal saat iki yönüne ve saat on yönüne bakması lazım. Bu da kısa bir bilgi olsun. Bu gerçekten çok işe yarayan bir bilgidir. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Bakın e, bu dal şöyle baktığımızda normal bir dal gözüküyor. Fakat bu dal zarar görmüş, taşırlı tuşurlu olmuş. Bizim burada böyle derler. Bunu çıkarmamız lazım. Neden? Gövdede bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dal var. Bu kalabalık. Bu ağacı yorar. Hem şekil almasını da e, engeller. Hemen o dalı çıkaracağız. Bir dakika. Şimdi bu dalda da arkadaşlar e, bakın gözler var. Fakat bu güzel bir yan dal değil. E, nereden anlıyoruz? Hem kabuk renginden anlıyoruz. Fışkırın e, özünden anlıyoruz. Bakın gücünden anlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Ya bu dal fazla kendine besin gidememiş ve kurumaya yüz tutmuş bir dal. Neden? E, gövdedeki sıkılıktan dolayı gelişememiş. Hemen onu da alıyoruz. Hemen e, gövdedeki kalabalıktan bahsetmişken e, şuna da değinelim. Bu dalımız da fazla. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane dalımız var. Hemen bunu çıkarıyoruz. Ağaca kısmen şeklini vermiş ve iç tarafını rahatlatmış bulunmaktayız. Arkadaşlar dal çıkarmanın faydaları güneş ışığının e, ağacın alabilmesi, meyvenin büyüyebilmesi, e, hem ağaca hem kabuğa hem meyveye bu yaptığımız budama yarayışlı olacaktır. Rüzgar sesinin çok fazla olduğu kısımları seslendirmek istedim arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde baktığımızda yeni yıllık sürgünlerin bir kısmını, yani taze uçlarında göz bulunanları bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bırakıyoruz ve uçlarına vurmuyoruz. Eğer uçlarına vurursak bu kısa sürgünler kurur veya tekrardan fışkırığa yatar, göz oluşumu olmaz.
İşlevsiz sürgünü nasıl anlarız? Arkadaşlar işlevsiz sürgün ya fazla dikine çıkmıştır, ya yatay çıkmıştır, ya içeri doğru gidiyordur, ya da kurumuş, kırılmış, dış etkene bağlı nedenler olmuştur. Zaten işlevsiz yeni sürgünü tespit ettiğimiz anda doğru sürgün ortaya çıkacaktır. Doğru sürgün ağaç üzerindeki konumu çok önemlidir. Budama her zaman bir sonraki senenin verimini etki eder. Bunu unutmayalım. Üst dalları buduyoruz. Bu yüzden merdivene çıktık. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımızda saat on yönünde açı veriyoruz ağaca ve bu şekilde üst dallarında taç yapısını dışa doğru açmış oluyoruz. Peki lideri nasıl budamamız lazım? Bakın liderin de aynı şekilde fışkırığın boğumundan itibaren uzunluğunun üçte birini almamız lazım. Yani bir metrenin otuz santimini almamız lazım aşağı yukarı. Eğer daha fazla alırsak diğer dalların da liderle yarışmak için ağaç komple fışkırığa yatar. Ağaç strese girmiş olur. Buna da dikkat edelim. Bu gibi dallar e, gereksiz besin çeker ve fazla besin çeker. Ağacı yorar, unutmayalım. Şimdi hemen ne yaptığımızı açıklıyorum. E, gövdedeki kalabalık dalları çıkardık. E, bu ağaca şekil vermek oldu. E, orta gövdedeki dalları çıkardık. Lider budamasını yaptık. Bakın yeni yıllık sürgünlerimizi bıraktık. Şöyle göstereyim. Bunların tepesine vurmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunların tepesine vurursanız sürgün der ki beni kısalttılar, benim hemen uzamam lazım der. E, fışkırık verir. Yani göze oturmak yerine tekrardan fışkırık verir. Yeni yıllık sürgünlerin ucuna vurmanıza gerek yok. Fazla uzun değilse eğer. E, bakın şöyle örneklerini göstereyim. Yeni yıllık sürgünlerin uçlarına vurmadık. Dallarımızı çıkardık. Lider budamamızı yaptık. Ağacı dışa doğru açtık. Unutmayalım ki saat on ve saat iki yönünde bu pratik bir bilgidir. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Budamamız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.